Kardeşler, ben kurslarda bu inikas ve insibadan, bu sohbet vesaire bahsederken bir zatın yaptığı misali vermiştim. İki tane çiçek alıyor, aynı ışığı veriyor, aynı şeyi veriyor. Birine güzel sözler söylüyor, birine kötü sözler söylüyor. Güzel sözler veriyor, inkişaf ediyor, kötü sözler söylüyor, pörsüyor. Bunu birkaç sefer kursta denemesini yaptı. En son deneme olarak şunu yaptılar. Şu üzerinde El-Hadi, El-Latif, Esma-i İlahiye ve bunu Kur'an derslerine götürdüler bu saksıyı. Bu da Kur'an-ı Kerim dinledi. Bunun mukabil bu da aynı şeydeydi. Bu iyice soldu, şey oldu. Sonra demiş ki bizim <laughs> talebeler, biz demiş bu çiçeğe zulmettik demiş. Bunu da pop müziği dinlettiler. Kötü şeyler yazdı üzerine. Sonra demişler ki biz de bu çiçeğe kötülük ettik. Bunu açtırdık, buna kötülük ettik. Buna da Kur'an-ı Kerim dinletelim demişler. Şunlar yoktu o zaman. Dininden sonra, Kur'an-ı Kerim dinledikten sonra yine bunlar da şey vermeye başladı. Kendim için bu çok mühim. Evlatlarımız için çok mühim. Evlatlarımızı nelerin tesirinden korumamız? Televizyonun menfi yayınları, internetin menfi sokakları, modalar, reklamlar vesaire. Aynı şu çiçeğin misal olarak önümüze gelmesi lazım. Yani bir yerde ruhani hayatı kurutuyor. Ruhani bir alemde eğer yaşarlarsa ruhani aleme inkişaf ettiriyor. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi bu Evliyaullah'ın nurlu yolundan müstefid eylesin inşallah.